Kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Son videoda memurlara geçtik diye söyledim ama kolluk türlerini vermeyi unutmuşum. Hemen kolluktan da bahsedelim. Ondan sonra memurlara geçelim. Yani olmak istediğiniz meslek grubuna geçelim. Ne haklarınız var, ne cezalar alabilirsiniz. Bunlara karşı nasıl itiraz edebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve ondan sonra da vatandaşlığı bitirmiş olacağız. Sadece insan hakları hukuku kalacak. Ve gelin kollukla başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, kolluk deyince bizde ikiye ayrılıyor. Genel idari kolluk, özel idari kolluk şeklinde iki başlıkta inceleyeceğiz. Genel idari kollukta bakın devletin polisi, jandarması, sahil güvenliği ve bekçilerini göreceğiz. Özel idari kollukta ise zabıtayı, MİT'i, orman muhafaza memuru, gümrük muhafaza memuru, infaz memuru, özel güvenlik mensupları hepsi nereye giriyor? Özel idari kolluğa giriyor. Kıymetli arkadaşlar bakın adli kolluk suç işlendikten sonra faaliyet gösterir. Bakın adliden aklınıza adliye gelsin. Adliyeden de aklınıza savcı gelsin. Suç işlendikten sonra savcı ne yapar? Olay mahalline gider. Mesela Behzat Ç'yi, arka sokakları izlemişsinizdir. Suç işlendikten sonra savcı oraya gider, delillere bakar, suçun oluş şekline bakar. Suç işlendikten sonra derse adli kolluk diyoruz. Suç işlenmeden önce faaliyet gösteren idari kolluk. Yani suç işlenmeden önceden neler olabilir? Mesela zabıtanın yaptığı teftişler olabilir. Polisin durdurup alkol muayenesi yapması. Bakın eğer sarhoşsa ne yapabilir? Kaza yapabilir, kendi söyleyebilir, başkalarına zarar verebilir. İşte bu işlendikten sonra adli kolluğa giriyor. Ama o işlenmeden önce polisin yaptığı bu kontroller idari kolluğa giriyor. Tamam mı? Aklınızda olsun. Bir de siyasi kolluk var. Siyasi kollukta sadece MİT var. MİT hem siyasi kollukta hem de özel idari kollukta. Bu da aklınızda olsun. Kolluğun bazı görevleri var. Polisin, jandarmanın ne görevi olabilir? Bizim güvenliğimizi sağlama, dirlik ve esenlik sağlama, genel sağlık, genel ahlak görevleri var. Mesela genel sağlığa örnek verelim. Covid döneminde ne yapıyordu? Kurallara uymayanlara ceza kesiyordu, hatırlayın. Maske takmayana ceza kesiyordu. 4 adet görevi var. Tamam mı? Bu 4'ü dışında size ne verir? Genel inanç verir. Genel der, başka bir şey ekler. Bunlara düşmeyin. Genel idari kolluk, özel idari kolluk tamamdır arkadaşlar. Genelde kimler vardı hatırlayın. Savcı, polis, jandarma, bekçi, sahil güvenlik. Özelde ise MİT, zabıta, köy korucuları, orman muhafaza memurları, gümrük muhafaza memurları hepsi özel idari kolluğa giriyor. Şimdi geçtik memurlara. Kıymetli arkadaşlarım, sonunda geldik memurlara. Hepinizin olmak istediği siyasi parti konusuyla başlayalım. Kimler siyasi partiye üye olabilir, üye olamaz? Bunu memurların konusuna attım ben. Değerli dostlar, siyasi partiye üye olabilmek için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. 18 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Medeni hakları kullanmaya ehil olmanız gerekiyor. Bakın yüksek öğretim elemanları ve yüksek öğretim öğrencileri siyasi partiye üye olabiliyorlar. Ama bakın hakim ve savcılar, yüksek yargı mensupları, TSK mensupları, kamu çalışanları yani memurlar, yüksek öğretim öncesi öğrenciler yani lise öğrencileri siyasi partiye üye olamaz.
Zaten lise öğrencileri 18 yaşının altında, son sınıfta 18 yaşına geçtiği için buraya eklemişler siyasi partiye üye olamaz diye. Görevinden çekilmedikçe milletvekili olamayacak meslekleri inceleyelim. Bunu hatırlayın, milletvekili konusunda işlemiştik. Burada da memurlarla da bu konu çakıştığı için burada da hızlıca işleyip geçelim. Hakim ve savcılar, yüksek yargı mensupları ve Türk Silahlı Kuvvetleri üyeleri mesleğe geri dönemez. Neden dönemiyor? Çünkü sonuçta bir partiden milletvekili adayı oluyor ve rengini, siyasi düşüncesini belirtmiş oluyor ve artık mesleğe geri dönemiyor. Çünkü geri döndüğünde yargının içine, TSK'nın içine siyaset girmesin istiyor devlet. Ama mesela kamu çalışanları, memurlar, yüksek öğretim elemanları mesleğine kaldığı yerden devam edebiliyor. Tamamdır. Memur olma şartlarıyla başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, milletvekili olma şartlarıyla çok benzer. Memur olmak için bakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmamız gerekiyor. Bu ilk maddeyi okuduktan sonra öğrencilerim bana diyor ki hocam bizim burada Suriye hastanesi var. Burada Suriyeli doktorlar var, hemşireler var. Bunlar nasıl memur diyor. Kıymetli arkadaşlar, onlar geçici alınmış olabilir, sözleşmeli alınmış personeller olabilir. Onlar memur değildir. Bakın memurluğun ilk şartı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. 18 yaşını doldurmuş olmak, askerliğiyle ilişkisi olmamak. Askerliğiyle ilişkisi olmamaktan kastı yani kesinlikle askerliği yapmış olmanızı istemiyor. Askerlikle ilişkin olmasın diyor. Yani tecilli de olabilir, 2 yıl sonra gidecek de olabilirsiniz. O an askerden sizi çağırmasınlar diyor yani meali. En az ortaokul mezun olmak, kasıtlı suçtan 1 yıl ve daha fazla hüküm giymemiş olmak. Bakın kasıtlı suçtan 1 yıldan fazla hüküm giyen ne oluyordu? Milletvekili olamıyordu. Burada da memur olunamıyor. Yüz kızartıcı suçlardan hüküm giydiyseniz zaten memur da olamıyorsunuz. Taksirli suçtan bir ceza aldıysanız herhangi bir memuriyetinizde sorun olmuyor. Memur olabiliyorsunuz. Hatta memurken hapse giren bazı memurlar da oluyor değil mi? Taksirli suçtan. Ne oluyor? Cezasını yatıyor, çekiyor. Ondan sonra içeriden çıktıktan sonra tekrar memurluğuna devam edebiliyor. Burada mühim olan kasıtlı mı işledi, taksirli mi işledi suçu, buna bakıyorlar. Ve kamu haklarından mahrum olmamak da memur olma şartlarının bir diğer şartı. Kıymetli arkadaşlar, şimdi şurası biraz karışık gelebilir. Dolu dolu yaptım, tek sayfada vermek istedim. Memurluğun aday memurluk süresiyle başlayalım. Şimdi değerli dostlar, siz Allah izin verir de inşallah bir yere atandığınızda ilk başta direkt memur olmuyorsunuz. Aday memur oluyorsunuz. Bu aday memurluk süresi en az bir yıl. Özellikle mesela polislerden duyarsınız, asaletim tasdik olmadı derler. Yani daha aday memurum demek istiyorlar. En çok da 2 yıl sürüyor bu süre. En az bir yıl sonra aday memurluğunuz bitip normal artık 657'ye tabi bütün haklarına sahip bir memur olabiliyorsunuz. Ve bu süre en çok da 2 yıl sürüyor. ÖSYM burayı çok yokluyor. Buna dikkat edin. Memura uygulanan cezalarla devam edelim. Memurlara uygulanan 5 tane ceza var. Uyarma, aylıktan kesme, kınama, kademe ilerlemesinin durdurulması, devlet memurluğundan çıkarma olmak üzere 5 adet ceza bulunuyor. Şimdi değerli dostlar, burada dikkat etmeniz gereken, bakın aylıktan kesmenin oranını ÖSYM sorabilir.
Aylıktan kesmenin oranı 8'de 1 ile 30'da 1 arasında olmalıdır. Bu oran doğrultusunda maaşınızdan kesinti yapılabilir. Uyarma, kınama gene memura uygulanan cezalardan. Kademe ilerlemesinin durdurulması 1 ila 3 yıl arasında kademenizin ilerlemesini durdurabilirler. Yani mesela 8'e 1 ile 9'a 1 ile göreve başladınız. Çalıştınız çalıştınız 5'in 1'ine düştünüz ama kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını aldınız. İşte 1 ile 3 yıl arasında hiçbir şekilde ilerlemiyor kademeniz, olduğu yerde duruyor. Bunun itirazı bakın burada normalde itirazlar disiplin kurulunayken kademe ilerlemesinin durdurulmasında itiraz yüksek disiplin kuruluna, bunu da unutmayın. Ve devlet memurluğundan çıkarma var ki en ağır ceza, devlet memurluğundan çıkarılan bir kişi tekrardan memur olamaz, tamam mı? Memura uygulanan cezalarda devlet memurluğundan çıkarma cezası alan birisi tekrardan memur olamaz. Şimdi ÖSYM bunun dışında bakın buraya ne ekliyor? Açığa alma ekliyor, görevden uzaklaştırma ekliyor, sürülme gibi şeyler ekliyor. Bunlara dikkat edin, bunlar güvenlik tedbiridir. Mesela 15 Temmuz'da gördük. Önce ne yapıyorlardı? Soruşturma için açığa alıyorlardı. Memurun hakkında soruşturma yapıyorlardı. Eğer soruşturma olumlu geçtiyse, memurla ilgili bir suç yoksa tekrardan görevine devam ediyor ve bu süre içinde maaşının 3'te 1'ini almıyor. Eğer soruşturma bittiğinde bir suç bulunamazsa tekrardan alınmayan parasını da alabiliyor, faiziyle alabiliyor, tamam mı? Hatta mesela darbe girişiminden sonra bazı memurlar ne oldu? İçeri girdi. Sonradan suçsuz olduğu anlaşıldı. Bu zamana kadar alacağı maaşı faiziyle verildi. Bu da aklınızda olsun. Değerli dostlar, memura bir ceza verilirken memurun savunması alınmadan disiplin cezası verilemez. Önce memurun savunması alınıyor, tamam mı? Bu savunma alındıktan sonra disiplin cezası verilebiliyor. Savunma için 7 gün süre veriliyor ve savunma alındıktan sonra amir 15 gün içinde cezayı vermek zorunda ve verilen cezaya memur 7 gün içinde itiraz edebilir. 30 gün içinde de itiraz mercileri kararını açıklamak zorundadır. Tamamdır. Savunma için 7 gün, savunma alındıktan sonra amir 15 gün içinde cezayı vermek zorunda. Verilen cezaya memur gene 7 gün içinde itiraz edebiliyor ve 30 gün içinde de itiraz mercisi kararını açıklamak zorundadır. Değerli dostlar, şimdi sizleri atadık, memur ettik, aday memurluk süresinden bahsettik, memura uygulanan cezalardan bahsettik. Bir de memurluğun sona erdiği, bu da sonsuza kadar devam etmeyecek memurlukta, bir gün bitecek. Bu nasıl bitiyor? Bunun sona erdiği hallere bakalım. İlk sırada istifa var. İstifa edip memuriyet hayatınızı bitirebilirsiniz. Aynı zamanda çekilme, görevden çekilme diye de bazı kitaplarda, kaynaklarda, soru bankalarında geçer. İstifa ya da görevden çekilme olarak aklınızda kalsın. Şimdi istifanın da çeşitleri var. Yani istifanın da bir adabı var. Onun çeşitlerini bir sonraki sayfada göreceğiz. Diğer öncüllere bakalım. Bakın, çekilmiş sayılma. Çekilmiş sayılma nedir? Memur olarak atandınız. Eğer memur olarak atandığınız yer yaşadığınız yerse, yani mesela atıyorum Sivas'ta yaşıyorsunuz. Sivas'a atandıysanız bir gün içinde göreve başlamak zorundasınız. Eğer göreve başlamazsanız çekilmiş sayarlar ve memuriyetiniz başlamadan biter. Eğer başka il olursa da 15 gün süre vermişler.
Bu da aklınızda olsun. Aman diyeyim, dikkat edin. Kendi ilinize atanırsanız bir gün, başka ile atanırsanız 15 gün. Memurluktan çıkarma. Bakın memurluktan çıkarma burada gördüğümüz cezalardan birisi. Memurluk ile bağdaşmayan bir görevi kabul etme, memur olma şartlarını yitirme, emekli olma ve ölüm memurluğu sona erdiren hallerde. Memurların görevden çekilmesiyle devam edelim. Memurların görevden çekilmesi yani istifa etmesi. Eğer kurallara uygun bir memur istifa ederse 6 ay boyunca memur olamaz. 6 ay boyunca tekrardan memur olamıyor. Yerine atanan kişinin gelmesini beklemeden çekilirse 1 yıl boyunca olamıyor. Devir teslim yükümlülüğü olan bazı meslekler var. Mesela İdare başkanlığı, şube müdürü gibi meslekler var. Burada devir teslim törenleri oluyor değil mi? Eğer devir teslim yükümlülüğünü yerine getirmeden, yani bu törene katılmadan direkt ben istifa ediyorum gittim dedi. 3 yıl boyunca tekrardan memur olamıyor. Aday memurluk süresi içinde çekilen olursa, yani ilk yıl istifa ederse gene 3 yıl memur olamaz ve olağanüstü hal durumunda yerine gelecek memuru beklemeden çekilenler de bir daha memur olamıyor. Tamam mı? Bunlara çok dikkat edin. ÖSYM'nin gene yokladığı yerler. ÖSYM daha çok bakın buralardan soruyor. Ama son yıllarda oldukça arttırdı. Buralardan da soru sormaya başladı. Ve ben artık buralardan daha çok soru soracağını düşünüyorum. Çünkü buralar biraz daha detaya giriyor. Önceki yerleri o kadar çok sordu ki oradan artık soracak soru kalmadı. Sizlere ya memurların görevden çekilmesinden ya da devlet memurlarına verilecek izin haklarından bir soru bekliyorum. Şimdi izin haklarından bahsedelim. Memur olduğunuzda hangi izinleriniz olacak? Bu izinler kaç gün? Bunlardan bahsedelim. Memur olarak atandığınızda ilk 10 yıl 20 gün, şuraya yanlış yazılmış, düzelteyim ben notlarda. İlk 10 yıl boyunca 20 gün izniniz var. 10. yılda dahil 20 gün. 10. yıldan sonra 11. 12. artık bir sonraki yıllarda 30 gün yıllık izin hakkınız oluyor. İlk 10 yıl 20 gün, sonraki yıllar 30 gün. ÖSYM bunu bakın çok sordu. Yıllık izne dikkat edin. Annelik izni doğum öncesi 8 hafta, doğum sonrası 8 hafta izniniz var. Babalık izni 10 gün, babaları da düşünüyor. 10 gün babalık izni var. Evlat edindiğinizde 8 hafta, evlat edindiğiniz tarihten itibaren 8 hafta evlat edinme izni veriyor. Evlendiğinizde 7 gün evlilik izni. Bir yakınınız vefat ettiğinde bu ikinci derece akrabaları değil, birinci derece, yani anne, baba, eşinizin annesi babası, çocuklarınız vefat ettiğinde 7 gün izin veriliyor ölüm izni. Yani buraya babaanne, hala, dayılar girmiyor. Mazeret izni 10 gün alabiliyorsunuz. Yani ölüm dışında, hastalık dışında başka bir mazerete bağlı izin olursa 10 gün mazeret izniniz var. Süt izni annelik izin bitiminden sonra ilk 6 ay 3 saat, ikinci 6 ay 1,5 saat süt izni veriliyor. Engelli çocuğu varsa memurun 10 gün izin verilebiliyor ve hastalıklardan dolayı 10 gün boyunca tek hekim raporu alabiliyorsunuz bir yıl içinde. Daha ağır bir hastalık olur, mesela kanser olur, ameliyat olur. Öyle durumlarda şöyle bir şey yapmışlar. Ağır bir hastalık durumunda 18 aya kadar sizlere hastalık izni veriyor. Memurluğunuz devam ediyor. Sosyal haklarınız devam ediyor. 18 ay sonra bakıyorsunuz ki hastalık hala devam ediyor. Hastaneye gitmeniz lazım. Ondan sonra emekliliğe sevk ediyor. Tamam mıdır?
Yani normal tek hekim raporuyla 10 gün, 10 gün, 10 gün, en fazla 10 gün alabiliyorsunuz. 4 kez alabiliyorsunuz bir yıl içinde. Ama onun dışında ameliyat olur, ağır hastalık olur. Onda zaten heyet raporu gerekiyor. Onda da çok daha fazlasını alabiliyorsunuz. Değerli dostlar, izin hakları bu şekilde. Yıllık izinle ilgili bir de şunu ekleyeyim. Belki olur da sorar ÖSYM. Mesela bazı meslekler var. Röntgen teknikerleri var hastanelerde çalışan. Onların izinleri daha farklı, daha fazla. Onlar radyasyona maruz kaldığı için devlet onlara daha fazla izin hakkı veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam bir yıl içinde bir 30 gün daha gibi bir şey veriyordu. Yani o kadar detay sormaz da gene aklınızda olsun. Ben sizlere bunun sorularını yapacağım. Özellikle mesela bunlardan birçoğu mazeret izni diye geçiyor. Aşağıdakilerden hangisi mazeret izinlerinden biridir, değildir gibi sorular yapacağız. Bu izin günlerini soracağım sizlere. İnşallah soruları çözdükçe bunlar yerlerine oturacak. Kıymetli arkadaşlar, istisnai memuriyet var. Mesela vali konusunda valinin bir istisnai memur olduğunu sizlere bahsetmiştim. İstisnai memuriyetlere bir göz atalım. Başka kimler istisnai memur? İstisnai memur demek herhangi bir sınava girmeden, herhangi bir mülakata, fiziki parkura, herhangi bir sınava tabi tutulmadan direkt olarak nokta atamayla direkt göreve gelmesi. Mesela siz KPSS için o kadar çalışıyorsunuz, puanınızı alıyorsunuz, ondan sonraki şartları sağlıyorsunuz veya işte mülakata giriyorsunuz, mülakatı geçiyorsunuz, atanıyorsunuz. Ama burada mesela öyle hiçbir şey yok. Sadece direkt nokta atışıyla memur olabiliyorlar. Şimdi bunlar kimler? Mesela bakan yardımcıları, özel kalem müdürlükleri, TBMM memurlukları, mesela milletvekillerinin kendisine danışman alma hakları var. Bunlar istisnai memurlar. MİT memurlukları, valilikler, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, Müşavirliği ve Hukuk Müşavirliği, Büyükelçilikler, TOKİ Başkanı, Başkan Yardımcısı, Hukuk Müşaviri, Daire Başkanı, Uzmanı, Uzman Yardımcısı. Bu liste oldukça fazlaydı. En çok sorulabilecekleri aldım. Özellikle burada sizlere tavsiyem müşavirliklere dikkat edin. Bakın müşavirliklerin çoğu istisnai memurdur. Vali, büyükelçi, MİT'i unutmayın. Özel kalem müdürlerini, bakan yardımcılarını da unutmayın. İnşallah buradan soru çıktığında yapıp geçersiniz. Şimdi memuriyeti bitirmeden bir de şu konuya göz atalım. Oy kullanabilecekler, oy kullanamayacaklar. Bunları da bu konunun içinde verelim ve memuriyeti ve vatandaşlığı bitirelim. Değerli dostlar, oy kullanabilmek için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. 18 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Seçmen kütüğüne kayıtlı olmanız gerekiyor ve taksirli suçtan hüküm giyenler de oy kullanabiliyor. Oy kullanamayacak olanlar kimler? Bakın, silah altındaki er ve erbaşlar, askeri öğrenciler, temyiz kuvvetinden yoksun kişiler ve kasıtlı suçtan dolayı cezaevinde bulunduğu süre içinde oy kullanamıyorlar. Bakın, taksirli suç kullanabiliyorken kasıtlı suç bulunduğu süre içinde oy kullanamıyor. Suçu bittikten sonra, cezasını çektikten sonra tekrardan normal hayatına döndüğünde oy kullanabiliyorlar. Tamamdır. Bu konuyu da bitirdik ve vatandaşlığı bitirmiş olduk arkadaşlar. İnanın önceki çıkmış soruları görseydiniz bu konuya çok fazla önem verirdiniz. Ben şimdi bu konunun bulmacasını yapacağım. Telegram grubuna çıkabilecek soruları atacağım.
Muhakkak Telegram grubumuza hepinizi davet ediyorum. Dörtlü seti alıp Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Bir sonraki videomuz insan hakları hukuku olacak. Artık bir konumuz kaldı. Onu da daha çok sınava yakın halletmenizi, aklınızda kalmasını öneririm. O konu çok basit bir konu. Ben notlarını verip de geçebilirim. Zaten ÖSYM en son sorduğunda çok basit sordu. Bizim notları alan arkadaşlar direkt yapabildi. Hatta sınavdan sonra yakaladığımız soru diye atmıştım ben. Ya onun videosunu çekebilirim, çekmeyebilirim. Çekilecek çok bir şey olduğunu görmüyorum. Notlarına Telegram grubundan erişebilirsiniz. Gene eğer istek olursa hocam onun da videosunu çekin anlamadık derseniz onun da videosunu çekerim. Yorumlarda belirtin. Beni bu videoya kadar dinleyenlere çok teşekkür ediyorum. Ve beni bu videoya kadar dinlediğiniz için sizlere de bir indirim kodu vermek istiyorum. Eğer dörtlü setimi almak isteyen arkadaşlar varsa WhatsApp hattımıza yazsınlar. İndirim kodu talep etsinler ve ben onlara özel indirim kodu oluşturacağım. O indirim koduyla dörtlü setimizi alabilirsiniz. WhatsApp hattının numarasını, detaylı bilgileri açıklama kısmına yorum olarak ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Beni bu videoya kadar dinlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama inanın sınavın kazananı sabırla, hırsla, usanmadan çalışanlar olacak. Ve inşallah gönlünüzdeki yere atanırsınız ve atandıktan sonra sizlerin duasına vesile olabiliriz diye tüm çabamız bundan aslında. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gözlerinizden öpüyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Konuyla ilgili, rehberlikle ilgili bambaşka konudan sorularınız da olabilir. Hiç çekinmeyin, yorum olarak yapın veya Instagram'dan bana ulaşın, WhatsApp hattından ulaşın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Soru çözümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.